Ben Han Kanal.
Ben Pamir.
Ben Buse.
Bugün Buse Duygu bizlere makyaj yapacak.
Hadi yapıyoruz mu falan. Ya ben...
Yastığı alıp kafanıza iki defa vurunca yanaklarınızı da allık gibi oluyor.
Evet. Duygu bana vursana.
Abi. Çok güzel oldu.
Ay muhteşem değişim.
Ya bu...
Oo! Buse Duygu bence en kısa zamanda makyaj kanalı açmalısın. Handaşlar bu videoya eğer elli k like gelirse Buse Duygu makyaj kanalı açacak.
Wow!
Açacak mısın?
Açarım.
Ben, ben de açacağım abi.
Sen açacağım mı?
Ben açacağım ama Pamir'e yapacağım makyajı. <laughs>
Kanka. <laughs> Evet arkadaşlar, tabii ki bunların hepsi büyük bir şaka. Bugün sizlerle birlikte Among Us videoları izleyeceğiz. Ve yanımızda Among Us'ın en tatlı yalancılarından bir tanesi var. Buse Duygu.
Söyleyemeyen ya.
Asla yalan söyleyemem.
Genelde evet yalan söyleyemiyorsun. Bence tam evlenmelik kız arkadaşlar. Yalan söyleyemeyen kız evlenmeli kızdır.
Ama hep benimle dalga geçiyorsunuz oyundayken.
Ama olsun, sen çok tatlısın. Yalan söyleyemeyince tipi çok tatlı oluyor. Ve yanımızda yalancıların yalancısı, Among Us'ın büyük piri ve genç kızların korkulu rüyası.
<laughs> O ben.
<laughs> Hayat boyu evlenemeyecek olan Pamir var.
Evet ben varım abi.
Pamir ne hissediyorsun? Evlenebilecek misin?
Hayır abi, bu videodan sonra daha da zor artık.
Bence de. Bu arada Pamir'i beğenen genç arkadaşlarımız varsa Pamir'in numarasını veriyorum, sıfır dokuz yüz. <laughs> Evet arkadaşlar, videolarımıza geçiyoruz.
<laughs>
Among Us'ın videolarını izleyeceğiz. üç yüz altmış şekilde Among Us'ın videolarını izleyeceğiz. Bakalım neler yapmışlar, nasıl çalışmışlar. Ben birkaçına baktım arkadaşlar, yalan olmasın. Bayağı eğlencelilerdi. O zaman hep birlikte geçelim bakalım.
Hadi bakalım.
Başlasın mı Pamir?
Başlasın.
Başlasın abi, ben yüreğime.
Bu arada üç yüz altmış video şöyle. Bunu ben gördüğünüz gibi.
Aa, arkadaşlar çevirebiliyoruz istediğimiz yere.
Mesela bak şurada yeşili var. Duygu bu yeşilliği sever misin?
Yeşili severim.
Teşekkür ederim. Beni seviyor demek ki.
<laughs> Ya
<laughs>
<laughs>
şapşik.
Evet başladık. Nereye gidiyoruz kardeş, nereye gidiyoruz biz?
Arkaya.
Biri sanki tutuyormuş gibi <laughs> çekiyormuş gibi böyle.
Bak Pamir, şu görevden nefret ediyorum ha ben.
Ne o? Ha.
Kanka şey var ya, göktaşı vurduğun görev.
Ha, yirmi tane vuruyorsun ya.
Oo zor ama.
Ay bence de zor.
Zor.
Kesinlikle.
Her neyse önümüze dönelim. Burada burada pembeli biri var.
Önümüz nere?
Nereye doğru gidiyoruz?
Mor mor.
Ha, ya bu kızlarla hep içine giriyoruz ya.
Mor abi. <laughs>
Mor, özür dilerim.
Pembe mor, mora pembe diyorlar, pembe mor.
Bir şey söyleyeceğim. Üzerimdeki bu rengin şu, şu renk ne?
Ya.
O şey mor kap, e, şey bu.
Fil toynağı.
Patlıcan moru.
Yok. E...
Ha, fil toynağı. <laughs> Şey.
<laughs> Bir sonra.
<laughs> Evet.
Bence o yani.
Devam edelim bakalım. İnter...
Dondu.
<laughs>
<laughs> İnternet yavaş.
İşte interneti.
Aha bak bir dakika, pis sahneye geldik.
<gasps>
Kırmızı kardeş sen öldürmüşsün burada, başında bekliyorsun aga.
Ben.
Elde bir bıçak.
Bu Duygu abla vente arıyor şu an.
Aha kovalayacak. Kaç kaç kaç. Ha, kanka geliyor kanka. Geliyor oğlum.
Hepsi de izliyor ya.
Agalar geliyor agalar. Yeşil nerede yeşil?
Basabilecek miyiz?
Heh bastık.
Tamam abi, attık onu uzaya. Bakalım uzayda neler yaşayacak.
Sana Abdülhamit.
Diyor ki kırmızı yaptı diyor. Kırmızı diyor ki yok kardeş diyor, ben görevdeydim ya, ne alakası var. E, bence de şikayet ettiğine göre mavide suç vardır diyor. Biz de mavi renkmişiz.
Biz mi atılıyoruz?
<laughs>
Lan niye biz atıldık?
Bak işte. Oyunda da böyle oluyor.
Hep böyle saçma. Kim bastıysa butona odur diye.
Kanayan yaralar. <laughs> Aynen.
Duygu'nun dramı çok güzel ya. Kim bastıysa suçlu o değil mi Duygu?
Evet ama bunu genelde hep Pamir yapıyor oyunda.
Evet Pamir. Arkadaşlar Pamir ikinci tura kadar dayanıyorsa katildir.
Aynen. İlk tur ölmüyorsa da katildir genelde.
Büyük ihtimalle aynen. Tamam, bu videoyu beğendin mi Duygu? Neler hissettin? üç yüz altmış videolar hoşuna gitti mi?
Bence çok güzel olmuş. Nasıl yapıyorlarsa biz de yapalım.
Normalde V R şekilde böyle gözüne takıyorsun. üç boyutlu gözlüğü öyle izliyorsun. Daha zevkli oluyor da tabii şu, o kadar imkanımız yok.
Aa, evet.
Hadi bana alsak, Duygu'yu alsak Pamir'in gözlüğü olmayacak.
Paramız yok ama şey. Pamir'in zaten gözlüğü var, bir de üstüne bir gözlük daha.
Valla. O zaman bize göndersinler.
Evet, bize bir tane üç yüz altmış e, V R bir gözlük gönderirseniz biz de bir sürü oyun oynamak istiyoruz. Lütfen.
Evet, gönderin lütfen.
Evet. Sıradaki animation'a geçiyoruz Bullukcuğum. Evet, yine uzay gemisinin içindeyiz.
Bu sefer üç kişiyiz.
Kardeş buradaki olay ne? Niye biz buradayız? Neredeyim ben? Ha, başlangıç yeri. Morlu göreve git oğlum. Niye duruyorsun boş boş?
Bak.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Harbiden şu oyunda mal mal duranlara gıcık oluyorum ben. Sen oluyor musun? Ne gülüyorsun? Komik misin?
Ay ben de öyle yapıyorum ya, duruyorum bakıyorum. <laughs> Ne yapıyor bu diye.
Arkadaşlar mal mal duranlardan biri şu.
En büyüklerinden biri.
<laughs> Estağfurullah canım.
Estağfurullah.
En büyük mal sensin. <laughs>
<laughs> O kadar değil, en büyüğüsün sen.
Duygu saçların çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. İki saattir konuşmaya gireceğim, giremiyorum.
Gerçekten.
Özür dilerim, buyurun.
Ben de duruyorum hep. Neden biliyor musun?
<laughs> İki mallı video çekiyor.
Çünkü nasıl yürünüyor bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Hayır, nedenini söylüyorum. Yukarıda on beş tane yazı çıkıyor. Kapatayım ki önümü göreyim diye.
Ha,
Haklı.
Önce bir kapatıyorum, sonra gidiyorum.
haklı. Çok haklı. Çok çok iyi noktaya değindi.
Buse Duygu'ya alkışlamak istiyorum.
Harika bir açıklama. Bence imposter değil. Yani bu açıklama.
Bence de değil. Duygu, tebrik ediyorum seni.
Ben inandım.
Devam edelim bakalım. Buradaki arkadaş görev yapmayan bir arkadaş. Kesin morlu katil. Neredeyiz? Artık biz de bir yere gidelim. Biz de malız galiba yani şu an.
Onu izliyoruz bence.
O kadar.
Ne yapıyor yani? Niye duruyor?
Kardeş.
Ay ben.
Aha gelmeye başladı lan.
Aha geliyor.
Şşt, git lan oğlum.
Lan borcun var.
E, süre doldu tabii. Adam şimdi bir çakacak bıçağı. Aa gitti lan.
<laughs> Ben de ekranın diğer tarafına bakmaya çalışıyorum.
Ne oldu lan orada? Bir geri alacağım.
Bir saniye bir kafayı çevirsene abi.
Ha, kırmızı o tarafa. Kırmızı ile yeşil oraya gidiyor.
Sonra kırmızı.
Tık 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 tık. Kırmızı tek geliyor.
Allah Allah, ne oluyor orada?
Morlu, morlu. Morlu kardeş.
O da olabilir. Bir tane mi var?
Dön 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 dön. Aa morlu.
Aa, morlu orada bir yere gidiyordu değil mi?
Az önce bizi kovalamıyor muydu?
Aa bak kovalayayım.
<laughs> Bir...
Adama taktılar orada. <laughs>
Lan yine mi be?
Hep de kırmızılar oluyor.
Olay Bağcılar'da geçiyor.
<laughs> elli kuruş kavgası iki kişi gidiyor.
Bağcılar'a benziyor mu?
Ay, aynısı.
Yok.
<laughs> Yok, Bağcılar daha kötü.
Sadece o, o ortam farklı biraz.
Hadi devam edelim. Bak üzüldü karakter, böyle kafasını sallıyor. Gelme. Ne kadar neşeli geliyor baksana.
Gelme üstüme. Ne ala?
Ama hemen öldüremez ki.
Gel buraya, kaçmasın.
Süre var kardeş.
Aha. Bu ne? Ne oluyor lan? Şş, bıçağı çıkartma.
Kaçacak yerin yok. Kaçacak yerin.
Oğlum gelme gelme.
<laughs> Bıçak çıkartmıyor. Farklı şekilde öldürecek bence.
Nasıl?
Oha, atlayarak öldürüyor.
<laughs> Çok o <laughs> lops diye geçiyor.
Atlayarak beynine sokuyor bıçağı.
O kadar demeyelim.
Bıçak yoktu Duygu. <laughs>
Aa, var.
Yani öyle bir şeyle öldürdü ki ya.
Saklamış, arkaya saklamış.
Nereden çıktı?
Bence uzun eşek oynuyoruz öyle.
<laughs> Arkaya atlıyor aslında.
<laughs> Lisede hiç uzun eşek oynadım. Bir kıza sorulmayacak bir soru.
Yo, oynayanlar vardı, ben oynamadım.
Çok riskli.
Ya erkeklerle değil, kız kıza uzun eşek oynanıyor mu?
Kız kıza oyn ha, oynuyorlardı.
<laughs> Nasıl nasıl bir lisede okumuş?
<laughs> Hiç güzel bir görüntü değildi.
<laughs>
Hiçbir güzel bir görüntü değildi yani. Çok kötüydü.
Kesinlikle abi.
Ya ben de e, uzun eşek oynarken ben hep yastık oluyordum.
Sen... Ah ben de onu diyecektim. Hep yastık olan tip var sende. Böyle duruyor.
Ya bilmiyorum yani, öyle böyle
Yok, başka bir amacı vardı.
<laughs>
<laughs>
çok böyle kafalara giriyormuş gibi oluyor. Böyle koku falan kötüdür bence.
Tabii doğru. Kafayı geçirince...
Ha, anladım.
<laughs> Anladın değil mi kafayı?
<laughs> Aa, daha yeni anladım.
Çok...
Aa, çok iyi.
Ben anladım da tamamı diye anlamak istedim.
Vay, çok iyi bir şey oldu. Kötü koku deyince çaktım. Evet, ikinci animasyonumuz bu şekilde tamamlandı. Buse Duygu çok eğlencelisin ya.
Vallahi ya.
Buse ile video çekmeyi çok seviyorum. Pamir çok önemli değildi. Buse...
<laughs> Vuruyor ayağıyla gitti.
<laughs> Git lan bu videoda. Şaka yapıyorum tabii ki. Şimdi geldik üçüncü e, şeyimize. üç yüz altmış videomuza. Bakalım burada ne oluyor?
Ha.
Ah. Bu ne lan, bu bizim çocuğumuz mu? Aa, çok güzel.
Tam bak atlama şeyini de yapmışlar.
Kanka bak, biri uzaya atılmış mavi. Aha, ne oldu lan orada?
Biraz farklı işliyor.
Harbi ne oldu lan?
Öldürüp mü atıyor?
Aa, bu öldürmüş.
E iki dakikada nasıl oldu?
<laughs>
<laughs>
Yani şimdi.
Ben yapmadım.
Vallahi ben değilim.
Tamam, inandık.
Ben yapmadım.
Vallahi ben değilim.
Bakayım ne olacak şimdi. He, mantıken emergency'ye basılır burada. Bak burada kocaman. Ben basmadım. Bak hala üzülüyor. Lan bu yapmamış olabilir mi?
Bak oyunda da böyle oluyor.
<gasps>
Aa, o itmiş lan adamın üzerine taşı.
Lan. Duygu, Duygu was not imposter genelde öyle oluyor.
Tek bir şey,
Duygu imposter değil de burada.
bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar? Aha geliyor.
Geliyor. Çakacak.
O ayna mıymış?
Lan. Abi bay sevmiyorum çocuğu <laughs> aniden gel.
Abi bu güzeldi ama öldürüşü değil mi? Böyle üstüne atlayarak şöyle ayı gibi.
Güzel mi? Hani hissettir.
Bu animasyonun sonunu güzel bağlayamamışlar. Evet bakalım.
Oo bak.
Oo bak bu güzel olmuş.
Bak bak.
Oğlum dünyadan mı biniyoruz buraya? Kanka nereye gidiyoruz?
Anam bağırıyorlar.
<laughs>
<laughs>
Kanka alien falan çıkmasın.
Go diyor galiba böyle.
Aa bak bunda komik bir şey var ha, üstte yazıyor da.
Kofimden.
Abi bakayım.
Bir anda karşımıza.
<gasps>
Aa, reportladık. İki kişi oradan kaçıyordu. Reportladık abi. Beyaz.
<laughs> Gel lan buraya.
Bu ne lan böyle çakmak taşlar gibi.
<laughs> Şey yok oğla.
Yuh, hızlıca koştu.
Kovalıyoruz şu anda.
Ha, bak bizde de videoda da böyle oluyor. <laughs> Videoda da böyle oluyor.
<laughs> Roblox değil mi lan böyle? Evet bakalım. Abi ben oyumu maviye veriyorum. <laughs> Gıcık da kalsın.
Neden? <laughs>
Bak.
Hiçbir şey ifade etmiyor. Aa attılar. Çok güzel düştü lan.
No, ben değilim diyordu.
Aa!
Yürü git lan.
O imposter değilmiş. Sıradakine bakıyoruz. Kardeş gitme.
Onu açma.
Bu bence bizi bıçaklayacak.
Lan.
La silahla vuruyor.
<laughs>
Oha.
Bir dakika, biz miymişiz anlamadım ki.
<laughs> Aa, benim taktiğim yapıyor herhalde.
Evet, bence de.
Noob taktiği.
<laughs> Self report tak.
<laughs> Hello kardeş.
Gelme gelme.
No no no.
Onu da öldür.
Lan bak maviymiş. <laughs> Mavi çıktı. Maviyi de biri öldürse ya.
Bizi öldüreceğiz şimdi.
Aha kafa attı bana.
Bu bu şarkı <laughs> şey yapış. İşte bu be, işte bu be. Bunu arıyordum.
Bitmez bu şey. <laughs> Taşıyorlar.
<laughs> Bu çok güzel olmuş.
Çok güzeldi.
Ay abi. Vallahi bence de çok iyi. Evet arkadaşlar, bugünün son animasyonunu izleyelim ve yavaştan videomuzun sonuna gelelim.
Açıkçası pek bir şey anlamamıştım ama
Minecraft'ta geçen bir Among Us hikayesi yapmışlar. Bakalım nasıl. Duygu, Minecraft'ı seviyor musun?
çok seviyorum. Çok iyi oynayamıyorum ama gerçekten güzel bence. Çok farklı yani.
Tamam, sana çok zor bir soru sorayım mı? Roblox mu Minecraft mı?
Ya ben Roblox'cuyum.
Evet, Duygu Roblox'cu. Ben de Minecraft Roblox'cuyum.
<laughs> Ben de Mine Roblox.
<laughs> Hiç ne yerden ne serden.
<laughs> Mineblox'cuyum.
Kanka sen?
Ben Minecraft'cıyım abi.
Bak işte.
Ben ben özlem.
Hadi lan, kaç kere ne zaman oynadın? <laughs>
Ben ne zaman oynadım abi?
Biliyorum geçen haftalarda oynuyordu. Gizli gizli geceleri giriyor.
E daha bugün Roblox'a girdi.
<laughs>
Evet, buradan Pamir'in ailesine söylemek istiyorum. Çocuğunuz ders çalışmıyor efendim. <laughs>
Eve gidiyor. Olsun abi, o da matematiğini geliştiriyor bayağı ya.
Ha.
Tabii tabii.
Kaç tane küp koyduğunu falan.
Üç tane küp koyarsam artı.
<laughs>
Ha, portal yaparken falan diyorum. üç üç şöyle koysak.
Vay be kardeşim.
Siz bilirsiniz bunları.
Bu arada biliyorsun değil mi, o aslında yetmiş yedinin karekökünü alarak yapmışlar o şeyi.
altmış dokuzun karekökü.
O
yetmiş yedinin karekökü tabii ki, pardon.
yetmiş yedi. Yok canım.
<laughs> Pardon.
Evet, biz videomuza geçelim. Bakalım neler olacak. Merhaba arkadaşlar. Biz hangi rengiz? Evet, bunu sormak.
Çok iyi yapmışlar ya.
Siyah.
Duygu hangi rengiz sence?
Ee, siyah evet. Siyah yok bir tek.
Bu ne, bizim nokta var aşağıda. Her neyse devam edelim, anlarız birazdan. Arkadaşlar görev yapmamız lazım. İnsan olun bir. Aha.
Ayak sesi bile insanı.
Nereye gidiyoruz? Başka görev yapmaya gidiyoruz herhalde. Aa!
Aa.
Oğlum pembeymişiz.
Ay.
Neyiz biz ya? Allah.
Oy la öldük.
Yapamadı la.
Biri biri gelmedi değil mi?
Yanlış takıyorsun.
Ne kadar nazik tutuyor ya şöyle.
Şöyle ee, ee, ee.
Evet. Bence bu benim.
Bence de sen busun Duygu.
<laughs>
<laughs>
Kesinlikle.
Pembiş.
Biri öldü arkadaşlar.
Yok ya, bayılmıştır bir şey.
Sen ölmeyi bayılmak mı sandın?
Oha, iki, iki kişiyi mi öldürdü?
<laughs> Oh lan bir şey oluyor.
Ne oluyor? Aha iki kişi.
Beyazla kırmızı gitti.
Bir kişi daha gitti.
Aha.
İyi.
Abi yeşil.
La reportla reportla. Report.
Lan.
Bassana oğlum.
Gelme.
Geri geri koşuyor.
Gelme. Ben ona bakmak istiyorum.
<laughs>
Ha, yok emergency'ye bas.
Oha nasıl camı.
Camı kırmış. Dur bir daha göreceğim o sahneyi.
Bak bir daha. Nasıl bir hınç, nasıl bir hışım.
Dur bir dakika yap.
Yumruğu çaktı bence.
Dur neticemi döneyim de ha.
Oh bak şöyle üstünden çat diye indir.
Üf. Zıplayıp vurmuş. Çok iyi sahne. Bakalım. Merhaba. Birebir mi kaldık?
Hocam bu yasa dışı değil mi ya?
Kanka birebir kalmışız galiba. Ne oluyor? Hii!
<gasps>
Lan.
Aga çok güzel.
Kendimizi attık lan öldürmemek için.
Adam kendini imha etti be.
Aga çok güzel. Bir de şöyle önden bakalım kırılma sahnesine.
Bir de şu açıdan.
Evet bakıyoruz. Koştuk koştuk.
Geliyor.
Boom. Abi çok iyi yapmışlar.
Böyle kaliteli sahnelerin hastasıyız abi ya.
Evet abi ben gerçekten çok beğendim. Handaşlar çok fazla uzatmayacağım ama bence animasyonlar çok güzeldi. Hatta bayağıdır izlemek istiyordum bunları. Buse Duygu harika bir kanalı var Buse Duygu'nun. Pamir.
Vasfı yok.
Pamir Duygu.
<laughs> Onun da kanalı var.
<laughs> Vasıfsız.
<laughs> Geziyor
Blue kuncücü.
<laughs>
sağda solda. <laughs> En büyük görevi bu.
Balon cücü.
<laughs> Cücüğü.
Evet Pamir kardeşimiz. Pamir'in de bir kanalı var ama şu anda e, aktif değil.
Evet abi, pasif şu an kanal.
A- pasif bir kanalı var. <laughs>
İnşallah aktif olacak bir gün.
Evet, Pamir'in kanalına abone olmak istiyorsanız açıklama kısmında linki bulunuyor. Eğer daha fazla arkadaşlar böyle videolar istiyorsanız lütfen bol bol like atmayı unutmayın.
Atın ama.
Bu arada yeni bir Instagram hesabımız var. Açıklama kısmından ona da ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.